Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün küçük mekanlar, stüdyolar için bütçe dostu bir ışık kaynağı olan GVM S900D'yi inceleyeceğiz.
Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight.
Özellikle uzun süreli canlı yayın, YouTube ya da stüdyo fotoğrafçılığı gibi konularla ilgileniyorsanız, bütçe dostu ve beklentimi karşılasın istiyorum diyorsanız tercih edebileceğiniz bir ürün. Ayrıca GVM'nin Türkiye'deki tek satıcısı Fotografium arkadaşlar. Yani özellikle seçtiğimiz ve güvendiğimiz bir marka. Dolayısıyla da gönül rahatlığıyla fotografium.com'dan satın alabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir konu olursa videomuza yorum yapabilir, sosyal medya hesaplarımızdan bize danışabilir ya da showroom'umuza gelerek direkt ürünü kendiniz deneyimleyebilirsiniz. Videonun başında uzun süreli canlı yayınlar dememin sebebi aktif fanlı bir soğutma sistemi olduğu için ışık kesintisi olmadan rahatlıkla uzun süreler kullanılabiliyor olması. Evet arkadaşlar, bu videoyu şu anda S900'lerle çekiyoruz. Yaklaşık 1-1,5 saattir kayıttayız. Herhangi bir ısınma ya da flick gibi bir sorunla karşılaşmadık. Bulunduğumuz ortamda 5'e 3 metre gibi bir ortam. Yani böyle bir ortamda siz de çekimlerinizi yapacaksanız rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu arada ürün ikili set halinde geliyor. Biz bu setten birini anahtar ışık, diğerini de destek ışığı olarak kullandık. Siz de bu şekilde YouTube ya da canlı yayınlarınızda bu ürünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. İçerisinde 896 adet LED var. Bicolor bir ürün, yani sadece beyaz ya da sarı ışık vermiyor. İkisi arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Işık parlaklığı da 9200 lüks. Bu rakam ufak LED'lere göre çok önemli bir rakam. Rakibi ürünler, yani yine küçük stüdyolar, YouTube işleri için yapılmış LED'lere göre oldukça yüksek. 50 wattlık bir gücü var. CRI değeri, yani renkleri doğru verme becerisinin puanı da 97 plus. Yani oldukça iyi. Hem V-mount pillerle hem de şebeke elektriğiyle kullanabiliyorsunuz. Yani dış mekanlarda da batarya kullanarak rahatlıkla çalışabilirsiniz. Sizi hem kablo karmaşasından kurtarıyor hem de yanına gitmeden direkt cep telefonunuzdan tüm ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Işığın rengini ve şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Çok mobil, kolay taşınır, kullanışlı bir ürün. Hem fotoğraf hem de video açısından sizin de gördüğünüz bizim çekim ortamımız gibi stüdyo ortamlarında eğer çekim yapmak istiyorsanız, bütçe dostu kaliteli bir ürün arıyorum diyorsanız kesinlikle öneriyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.